Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bu on yedi günlük kapanma, nasıl kapanmaysa e, yarı açık, yarı açık kapanma ile alakalı olarak e, aralıksız röportajlarımız devam ediyor. Biliyorsunuz biz bu röportajlarda değişik sektörlerle, bu kapanmadan etkilenen değişik sektörlerdeki değişik insanlardan mümkün olduğunca hani onlarla sohbet etmek, e, sorunlarını dinlemek istiyoruz. Şu anda Dalaman'da Arıkbaşı'ndayız. E, Dalamanlar burayı Arıkbaşı olarak bilirler. Cumhuriyet Meydanı yan tarafında. Eski belediye binasının altında e, Arıkbaşı Kıraathanesi'nde Ercan Bey'le beraberiz. E, Ercan Bey, e, kaç aydır kapalıyız?
on bir ay, on bir ay, on ikinci aya girdik. on iki aydır kapalıyız.
Bir ara böyle bir hafif bir açıldı açıldı falan.
Açıldı yirmi gün, sabah yedi, e, akşam yedi. Hafta sonları cumartesi pazar yine kapalı. Yani açılmasa daha iyiydi.
Yani bu arada tabii e, şey yok, oyunlar yok, kağıt yok, şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece çay dedikodu var kahvede sürekli. Çaydan başka bir şey yok. Yani o zaten bizim sattığımız o aradaki çay sadece elektrik paramızı ödemiyor.
Tabii siz e, bu kapalı olduğu süreler içerisinde genelgeye bağlı olarak, siz burası belediyeye ait bir işletme, yani e, kirasını belediye alıyor. E, genelgeyle kapalı olan yerlerde kira alınmıyor. Onunla ilgili bir genelge çıktı. E, ama e, yarı açık da olsa e, kira alınmaya devam ediyor.
Evet, şimdi biz bunu e, şu anda bu pandemi arasında kapalı olduğumuz sürece Dalaman Belediyesi e, bir karar aldı. Bu genel bir karar.
Bu genel bir karar ama. Genel bir karar.
Türkiye'de pandemiyle ilgili bir karar. Kapalı olduğumuz sürece bizden kira alınmayacağı söyleniyor. Söylendi, alınmıyor. Ama yirmi gün bir açık tuttuk. O arada hafta sonları cumartesi pazar kapalıydık. Bununla herhangi bir görüşme yapmadık. Şu anda bekliyoruz işte, nasıl olacağı belli, hiçbir şey yok.
Yani o kiralar tahakkuk etmiyor. Bu kiralara bağlı olarak tabii ben zaman zaman şu şikayetleri de alıyorum. Ya ben şimdi açmadığım iş yerin atık su bedelini niye ödeyeyim? Mesela Muski'den de böyle şikayetler geliyor bazen. Ya ben açmadığım yerin işte e, zaten sigortanı, Bağkur'unu zaten ödüyorsun da, yani Bağkur'u ödüyorsun da, yani e, bununla ilgili ufak tefek şikayetler de oldu.
Şimdi biz normalde katı atık, çevre temizlik, çöp vergileri, işte kapalı olduğumuz sürece bunların hepsini ödüyoruz. Devlet bizden bunların hepsini istiyor. Yani ödemesen faiz yapıyor.
Yapar.
Zam yapıyor. İşte sonuçta muhakkak bir şekilde işte ödemek zorunda kalıyorsun. İşte elektriğin kesiliyor. Kesiyorlar. Şu anda e, elektrik e, açtırdığım zaman geçen dönem e, kesildi.
Keserler.
Yani açma kapama parası var bunun ayrıca bir. Faizinin dışında.
O özel sektör, özel sektör.
Yani, yani aman normalde çevre temizlik, kat atık, çöp vergisi bunların hepsini ödüyoruz yani su, suyla da elinde.
Evet, ben ben ondan şikayetçiyim Ercan Bey. Yani özel sektör, özellikle Aydem bu konuda çok acımasız. Yani özel sektör e, zaten e, yılda üç dört defa zırt pırt zam yapıyorlar elektriğe. Bu yetmezmiş gibi. E, ya senin orada teminatın var. Adamın orada beş yüz, beş yüz lira teminatı var. İki tane fatura ödemediyse, elli elli yüz ödemediyse adamın elektriğini kesiyor. Arkasından bir de diyor ki otuz dokuz lira açma kapama bedeli.
Şimdi Aydem'in, Aydem bu konuda hiçbir söz hakkın yok.
Yok.
Yani esnafın hiçbir söz hakkı yok.
Ve
Aydem her şekilde kesiyor, açıyor, parasıyla açıyor, kesiyor, parasıyla kesiyor. Yani her türlü e, yok, yok, hiç hiçbir şekilde yok.
ya bu pandemi sürecine hiç katkısı yok Aydem'in. Hiç yani toplum hizmeti açısından. Ee, ben bundan zaman zaman biliyorsunuz YouTube Dalaman T V takipçileri, bununla ilgili şikayetlerimi zaman zaman söylüyorum zaten de. Mesela Muski'ye ben şöyle bir öneri yapmıştım. Belki siz de rastlamışsınız haberlerde. Ee, bu tabelaların biz vergisini ödüyoruz ya. Yani e şimdi iş yeri mesela genel gele kapalı olan bir iş yerinin tabelası var.
Evet.
E, yıl başında e, Büyükşehir Belediyesi tahakkuk ettiriyor. Aslında buna da e, gerçi çok büyük bir katkı değil bu ama yani çok rakam olarak çok şey değil ama ya Büyükşehir'in demesi lazım ki ya kardeşim kahvehane sen kapalıysan senin tabela ücretini de ben almayayım demesi lazım aslında.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı dün bugün bir açıklama yaptı. E, kapalı olan Muğla ilindeki esnaflarımıza maddi destek, S plakalı e, dolmuşçulara destek sağlayacağını söyledi. Bunun için de evraklar istiyor başvuru için. E, bu tabelalar için de bir gündemde olan bir e, görüşme var bunlar için.
Bunu Sezer Bey'le bir şekilde iletmek lazım.
Herhalde önümüzdeki günlerde C H P İlçe Başkanı Sezer Durmuş da bu konuda e, daha yetkili, bilgilidir kendisi.
Sayın Başkan'a iletmek lazım. Tabii.
Onunla da görüşmek lazım. Bu pandemi süresinde bize devletin sadece bize yaptığı sadece bizi borçlandırmak.
Evet.
Biz şu anda sadece borçlandık. Bankalara rehiniz.
Şimdi ben ona geleceğim de. E, tabii bu tabela vergisi çok büyük bir rakam değil.
Evet.
Fakat katkı katkıdır. Mesela az önce ne dedik? Aydem'in hiçbir katkısı yok.
Yok.
Hiçbir. Üstüne üstlük bir de açma kapama adında saçma sapan bir ücret alıyorlar. Şimdi e, biliyorsunuz bir yirmi beş bin liralık bir işte e, iki yılda altışar ayda bir ödemeli falan bir kredi verildi. Hatta önce biraz verildi, bir kısmı aldı, bir kısmı alamadı falan. Hatta banka kefil mefil istedi bazen. Yani e, karışık bir iş oldu.
Şimdi e, biz onun için e, geçen sene bu pandemi çıktığı zaman altı ay sonra ödemeli e, yirmi beş bin lira destek amaçlı bir kredi çıkardılar. Bu krediden tabii herkes yararlanamadı. Atıyorum ben şimdi kahveciyim, kıraathane, deftere tabiyim. Ben yararlanamıyorum mesela.
Evet.
Götürü usulü olan çok e, şeyler çıkardılar onun için. E, esnafın yüzde sekseni yararlanamadı. Yani bu yararlanan kesim de belli. E, şimdi şu anda şu anda şu anda aynen yine bir KESKOP işte e, KOBİ'ler para verecek esnafa, işte üç yıl sonra ödemeli.
Zorluklar çıktı.
elli bin lira küçük esnafa e, işte yetmiş beş bin lira civarında bir söylenti var. Ama hiçbir şekilde hiçbir şekilde giremiyorsun.
Ama o da çok çok nitelikli.
Yani sadece e, söylentisi var. E, ama alma şansın e, ben, benim açımdan sıfır yani. Bana vermiyor.
Yok o çok çok seçilmiş, özenle seçilmiş.
Ya bana vermiyor.
Yok Ar Ge yapacaksın da yok. Ee, o çok zor. O yani
Yok, sadece onu E-Devlet'ten girişini bile kabul etmiyor yani.
evet, evet.
Öyle bir sadece algı var böyle.
Peki Ercan Bey, şimdi bu, bu korona davası başlayalı e, bu süreç içerisinde siz mutlaka tabii kimse bunu öngörmezdi. Böyle bir şey olacağını kimse öngörmezdi.
Evet.
Biz biraz yani millet olarak, genetik olarak da biraz günübirlik yaşamaya da alışırız. Acaba ileride başımıza bir şey gelirse diye bir kenara attığımız bir para pek genelde yoktur. Zaten Türk halkı genellikle biliyorsun yani ekonomik sıkıntı içerisinde. Ee, sizin önceden böyle bu işler başlamadan önce belli bir birik-, birikim var mıydı böyle kötü günler için?
Kardeşim şimdi esnafın, yani Dalaman için küçük bir ilçede yaşıyoruz hep beraber burada. Esnafın ben e, benim bizim sıfatımızdaki esnafların cebinde hiç nakit olarak hiçbir zaman parası olduğunu görmedim. Ben de dahil. Benim de tabii yoktu. Tabii biz e, ben bu e, şu anda bin dokuz yüz seksen yedi yılından sigortalıyım. otuz beş yıldır bu e, devlete sigorta ödüyorum. E Y T'ye takılmışım. iki yıl daha var emekli olmama. Hala e, ben sigorta ödüyorum dışarıdan. Yani emekli olmam için iki yıl daha e, bir süre var. otuz beş yıl bu devlete sigorta ödemişim. on beş yıldır da e, esnaf olarak vergi ödüyorum. Ama devlet bana on bir ayda bir bakamadı yani. Esnafımıza bakamadı.
Evet.
Pazarcımıza bakamadı, sebzecimize bakamadı, bize bakamadı.
Şu bir ara şeye de geleyim diyorum. Bu yedi yüz ellişer liralık işte kira yardımı, bir de biner liralık üç ay e, karşılıksız böyle bir nakit yardım falan oldu. Onlardan hiç aldınız mı Ercan Bey?
Ben ben yedi yüz ellişer lira almadım. bin lira benim hesabıma, I B A N numarasına hesabıma bin lira para geçti.
Ha, üç ay yatandan.
Ondan ben faydalandım üç ayda. Onun dışında ben hiçbir destek almadım. Sadece bankadan borç aldım. Onu da şu anda on bir aydır ödeyemiyorum. Ee, durum zaten ortada. Banka artık ikinci bir e, imkan sağlamıyor size.
Evet. Ya bunu öteleyecekler.
E, ötelem, ötelenmiyor.
Verecek.
Sadece faiz yapıyor. Artı doksan gün içerisinde, doksan günden sonra banka sana tebligat gönderiyor. Yani neyin var artık, işte e, bir ev var, evi e, ipotek etmişsin.
Eşimizden, dostumuzdan bir şekilde e, o günü kurtarmaya çalışıyoruz.
Ama bizim yani özellikle ana akım medyaya e, hiç de böyle yansımıyor. Sen, yani oralarda anlatılan hep böyle işte biz yardım yaptık, şu kadar milyar yardım yaptık falan diye yansıyor da.
Şimdi, şimdi Ethem Bey şöyle bir şey var. Yani hiçbir şey bilindiği gibi, konuşulduğu gibi, görüldüğü gibi değil. Yani e, eğer dinlersen, seyredersen televizyonları seyret. Otur her kanalı seyret.
Yok, ben iki senedir televizyon seyretmiyorum çok şükür.
Çok güzel yapıyorsun.
Çok şükür yani.
Yani ben son birkaç aydır seyrediyorum evde kaldığım zaman süre içerisinde. Dün gece tansiyonum on sekize sekiz çıktı.
Şimdi evde kalma deyince ben şimdi e, ben işin siyasetine girmek istemiyorum. Ercan, Ercan Bey aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman e, İlçe Başkanlığı'nda yönetim kurulu üyesi. Ben e, bu randevuyu kendisine alırken özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi ve siyasetle ilgili bir şey konuşmayacağız. Sen bir esnaf olarak konuşacaksın demiştim. Yani burada siyasete girmek istemiyoruz.
Evet.
Eleştirilere girmeye başlarsak biz sabaha buluruz burada.
Çıkamayız işin içinden. Şimdi siyaset bence şöyle bir şey var.
Sabaha buluruz. Ama ben şunu şunu diyorum. Şimdi ben konuyu güzel bir yere getirmek istiyorum. Şimdi ev deyince aklıma geldi. Şimdi evde yenge var, yemek yapıyor.
Evet.
Çocuklar var. Kaç tane çocuğumuz var?
Benim iki tane kızım var. Ee, bir de baldızım var. Bir tane de küçük bir çocuğumuz var. dört yaşında, biraz rahatsız.
Bunlara bakmakla yükümlüsün yani.
Bunlara altı, altı kişiyim ben hanede. altı kişiye bakmakla yükümlüyüm yani.
Peki şimdi bu e, kapanma sürecinde mesela hiç e, işte yengeye mutfakta yardım etmek, yemek yapmak, bulaşık yıkamak gibi böyle, böyle.
Tabii tabii bir takım bir, ta, bir takım meslekler edindik işte. Salata yapıyorum. İşte e, çocuk bakıyorum. İşte yani perde falan takıyorum. Yani evde artık şimdi ya çocuklar şimdi bunaldı.
Peki ders çalışma var mı kızla beraber?
Yani büyük kızım şimdi üniversite sınavı gidecek, girecek Mayıs'ta. E, Haziran'da pardon. Yani çocuklar da bunaldı. Yani şimdi bize sürekli mesaj geliyor. İşte şu şu interneti verelim, yok şunu verelim, yok bunu verelim. Ama e, hiç sormuyor ki aradığı zaman bulunduğunuz bölgede altyapı var mı? Bunu sormuyor.
Evet.
Sadece internet verelim diyor.
O yok.
Çocuğun telefonu donuyor. Çocuğun telefonu çalışmıyor. Bilgisayar çalışmıyor. Çocuk da artık derslerden sıkıldı. Tabii ders çalışıyoruz çocukları sıkmadan. Çünkü artık çocuklar da mutsuz. Herkes mutsuz. Yani şimdi dört yaşındaki çocuk da mutsuz. elli yaşındayım ben, ben de mutsuzum yani. Neden? Çünkü yarının ne olacağını bilmediğimiz için.
Evet.
Bu bizim şu anki e, mesele, ülkenin meselesi siyasetle hiç alakası yok. Siyaset seçimden seçime yapılması gereken bir şey. Bir de bizim milletimiz bir e, Covid'in dışında bir telefon virüsü kapmışlar. Siyaset artık telefonlarda, işte resimlerde, kameraların önünde.
Tamam.
Yani kimse vatandaşın durumunu sormuyor. Şimdi burada çerezci bayram geliyor. Acaba çikolata, şeker alayım mı? Acaba açılır mı, kapanır mı? Satabilir miyim? Satamaz mıyım? Adam parayı neye bağlayacak? Nasıl uğraşacak? Nasıl satacak? Yani geri dönüşüm olacak ki.
Giyimciler, bazı giyimci arkadaşlar geçen sene elbise aldılar, okul önlükleri aldılar çocuklara. Hepsi elinde kaldı. Bu adam bunu nasıl satacak? Nasıl paraya çevirecek? Yani parası orada kaldı. Zaten zor, zor şartlarda döndürüyor. Kirasını nasıl ödeyecek? Yani şimdi
Peki e, şimdi bu kahvede ben de hani ben de takıldığım için yani Ercan Bey kahvesine çay, e, Arıkbaşı Kıraathanesi çayın adresi. Çayın adresi. E, şimdi Ercan Bey'in çayı çok güzel. E, biz hakikaten bu dönem içerisinde sağa sola gidiyoruz.
teşekkür ederiz.
Orada burada çay içiyoruz da şimdi buradaki aromayı ve lezzeti bulamıyoruz yani. E, şimdi onu da itiraf edeyim. Tabii burada da biz oturuyoruz arkadaşlarla. Burası bir nevi aslında sosyalleşme yeri. Sadece çay kahve içilen, oyun oynanan bir yer değil. Ben Dalaman'da kahvelere o gözle bakıyorum yani. Şimdi biz kahveler gidince, kapanınca biz böyle ortada kalmış gibi olduk. Bir eşinden dostundan bir araya gelemiyorsun. Restoranlar kapanınca, hakeza kafeteryalar kapanınca insanlar bir araya gelme, sosyalleşme konusunda büyük eksiklikler yaşadılar. Ben şimdi Ercan Bey'e şunu sormak istiyorum. Yani biz arada bir görüşüyoruz falan ama bu kahve müşterisinden, müdavimlerden böyle yolda belde rastladığın zaman falan böyle nasıl bir diyalog geçiyor aranızda?
Şu anda herkes beni çok özlemiş durumda. Caddede karşılaştığımız zaman çok insanlar söylüyor senin kıymetini bilememişiz diye. Şimdi şöyle bir şey var. Herkes çay içer ama herkes çay yapamaz. Yani herkesin kendine göre bir yaptığı iş var. Ben bu dükkanı açarken burada sağımda ve solumda hiçbir tarafta dükkan yoktu, iş yeri yoktu. Sadece burası kendiniz biliyorsunuz kapalı bir yerdi. Su tahsilat ofisiydi burası. Ondan sonra biz talep ettik. İşte ihaleye girdik. Ee, bir seçim süreci geçti. Ondan sonra da burayı biz ihaleyle e, belediyeden kiralamış olduk. Ondan sonra da bu burası bir anda hareket gördü. Bankalar oldu, Migros oldu, işte bu cadde birden şey oldu. Biz buranın Arıkbaşı Kıraathanesi dememizdeki sebebi de eskiden büyükler gelir anlatır burada kahvede. İşte burada tahtalar vardı, şeftaliler vardı.
Şuradan arık, arık geçiyor.
Üstünden tahtayla arıklardan geçerdik.
Arık geçiyor.
Biz de burayı bir canlandırdık yani. E, tarihi canlandırdık. Onun için her yer dükkan oldu. Çok güzel de oldu. İnsanlar, eşimiz, dostumuz gelip çay içiyor. Ama bu süreç çok zor bizim için.
Bu arada e, isimlerini şimdi ben bir anda hatırlamıyorum ama bu kahvede oturup da çay kahve içtiğimiz, sohbet ettiğimiz, e, mesela bizim Karabirli dediğimiz e, şehit babası Salih Koşar mesela burada çok oynardık.
Rahmetli e, Salih amcamız.
Bazen kırmızı dörtten siyah dördü birbirine karıştırırdı falan.
Evet yani çok
Şimdi bizim bu kahvede tabii çok anılarımız var. E, bu e, Allah hepsine rahmet eylesin. Bu arada kaybettiğimiz insanlara, yani onları da buradan anmadan geçmeyeyim.
Allah rahmet eylesin.
E, biz tabii günlük telaşeden dolayı e, bu yayını dedik akşam alalım. Akşam yapalım. Sağ olsun Ercan Bey dükkanı açtı. Şöyle karşıdan bir dükkanı gördük. E, Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani esnaflara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şimdi esnaf olarak, yani bu ülkede esnaf eğer ayaklanır da ayakta durarsa herkes ayakta durar. Esnaf yoksa, çiftçi yoksa, pazarcı yoksa, üreten bir nesil yoksa ülkede yok olur abiciğim.
Evet.
Bu bir gerçek yani. Bunu kimse, yani kesinlikle hiç kimse tutup da siyasete bağlamasın bunu. Siyaset, siyaset beş yıldan beş yılda seçim zamanlarında siyaset var. Onun dışında şimdi Dalaman Belediye Başkanımız, bizim Muhammed Karakuş, bizim belediye başkanımız beş yıl. Allah uzun ömür versin. Ben her zaman bir Cumhuriyet Halk Partili olarak Muhammed Başkanımı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta ararım, sorarım. Yapacağımız bir şey var mı? Yani belki benim de kendime göre eşim, dostum, benim de kendime göre elimden gelen bir şey var. Neden biz bu çukurda hep beraber yaşıyoruz yani?
Tabii tabii. Ben bugün mesela Twitter'da bir şey gördüm. Bir şey yazmış. Hepimiz aynı gemideyiz demiş. Ya, hakikaten öyle.
Yani şimdi e, hastalık hepimiz için var. Ama biz bunu bu şekilde şimdi yine dönüp dolaşıp siyasete geliyor iş. Geçen yıl aynı şey oldu, hata yapıldı. Önce milleti bıraktılar, sonra yasakladılar. Şimdi bu yıl da aynı şey oldu. Ne yapacaksın kardeşim? Önce yapacağın iş şudur. Şehirler arası girişi yasaklayacaksın. Şehirden kimseyi dışarı göndermeyeceksin. İki gün sonra da arkasından sokağa çıkmayı yasaklayacaksın. Şimdi Muğla'nın, Bodrum'un, Marmaris'in, Fethiye'nin ne suçu var yani?
Ama şimdi bunu yapman için e, güçlü bir ekonominin olması lazım.
İşte ekonomi olmadığı bir yerde
Bu arada insanları kapattığın zaman onların e, asgari ihtiyaçlarını karşı, karşılama gücüne sahip olman lazım. Yani maalesef demek ki burada korona vasıtasıyla anlaşıldı ki e, bizim pek dayanma gücümüz yokmuş. Yani maalesef bu sıkıntı oldu yani.
bizim bizim biraz önce de söyledim. Esnafın cebinde ben hiçbir zaman nakit para göremedim. Yani esnaf günü kurtarmak için çalışıyor. Şimdi gerçekten zor. Yani bana, bana bugün eve üç yüz elli dört yüz lira civarında su parası geliyor. beş yüz lira elektrik parası geliyor. İki tane kızım okula gidiyor. Yani altı kişinin yani bir maliyetinin sadece altı kişinin evlilik, evde bir aylık ekmek parası bin lira Ethem Bey. Yani şimdi hesap ortada yani kimse ahyam kesmesin yani kimse tutup da siyasetle filan konuşmasın yani.
Evet.
Gerçekler ortada yani gerçeği göremiyorsan yarını nasıl göreceksin yani?
Evet. Hayırlısı olsun. Ee, Şafak dokuz. dokuz günümüz <laughs> kaldı. on yedi.
Şimdi uzatılacağını akşam üzeri dinledim, uzatılacağını söylediler.
Şafak dokuz uzatılabilir.
yirmi, yirmi Mayıs'tan sonrasını düşünüyoruz biz.
Uzatılabilir yani. on dokuz Mayıs'ı da içine alabilir.
Tabii tabii yani
Zaten e, şimdi söylemesek olmaz. E, mevcut iktidarın zaten milli bayramlara özellikle biraz bir sanki bir farklı bakış açısı var. E, on dokuz Mayıs hazır şey olmuşken cumartesi pazarda alıverelim diyebilirler. Ben bunu sadece Ercan Belediye, ben biliyorsunuz yayınlarımda hep bu tür eleştirilerimi yapıyorum zaten. Sıkıntı yok.
tabii ondan sonraki işte on dokuz Mayıs'tan sonraki haftayı da birleştiriverler. Yani şimdi bu
Çarşambaya geliyor zaten. Pazartesi atabilir yani. Bir sonraki.
şimdi akşam bakanımızın bir tanesi dedi ki e, Maliye Bakanımız biz dedi e, bu yasakları dedi turizm için getirdik dedi.
Yani şimdi aslında evet tabii turizmde yani özellikle döviz ihtiyacı çok yüksek ee, ama biz yani şimdi turizmciler para kazanacak diye de ülkeyi Allah etmesin Hindistan'a falan çevirmeyelim yani.
Şimdi Dış, Dışişleri Bakanımız da tuttu dedi ki turistin gördüğü adamı aşılayın dedi. Yani şimdi
Yani turizm ağırlıklı çalışılan bölgeler demek istedim.
şimdi burada
Neyse ben dediğim gibi yani çok fazla bu şey konularına girmiyorum. Bizi ilgilendiren burada kahvehanesi olan kahvehane işletmesi on beş senedir kahvehane işletmesi yapan bir esnafımızın ben hani bizzat ağzından sıkıntılarını duyayım dedim. Ee,
kardeşim ben yalnızca kendim için düşünmüyorum. Yani kendimin herkes için düşünüyorum. İşte komşumuz restorancı on üç kişi çalışıyor. on üç kişinin aylık sigortası on üç bin liranın üzerinde.
tabii.
Yani bu adam şimdi iki kişi çalışıyor. Hani umut yapıyor yani umut bekliyor. Ne, ne olacağını.
on bir kişi işsiz kalmış.
on bir kişi işsiz kalmış. Bu, bu on bir kişi burada kirada kalıyordu.
Onlar ne yapıyor? Onlar ne yapıyor?
İşte evlerine döndüler, memleketlerine döndüler. Bu insanlar perişan oldu. Yani sadece küçük bir işletme yani burası. Düşün yani hepimiz için sıkıntı var yani.
Sosyal sıkıntılar,
Hepimiz için sıkıntı var. Memleket yani burası yani şimdi adam domates ekecek, domatesini yetiştirecek, karpuz üretecek, satacak.
psikolojik sıkıntılar,
Bunu insan olmazsa, ekonomi olmazsa, bizim iş yerimiz olmazsa biz nasıl e, bunları karşılayacağız?
üretim üretim olmaz. Olmaz. Ercan Bey teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, akşam böyle iftar sonrası e, apar topar gelip de böyle sizi e, röportaja aldık. E, sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, e, mümkün olduğunca her gün bu şekilde bir röportaj yapmak istiyorum. Bugün aynı zamanda haber bülteni günüydü, Cuma günü. E, onu da ben takip ediyorum analizlerden. Ciddi oranda izleniyor şu anda. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. E, koronasız günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Öncelikle öncelikle şunu da belirteyim. Sizlerin böyle güzel bir programlar yapıp yani e, küçük bir ilçede e, herkesi, esnafı, insanların sorunlarını dinleyip herkesi birbirine kaynaştırmak çok güzel bir şey yani.
Elimizden geldiğince.
Yani şimdi bunlara biz birbirimize sahip çıkacağız, birbirimize destek vereceğiz.
Elimizden geldiğince.
Yani sana köstek olmak yerine gece gündüz her zaman koşturup da burada insanlar birbirini sorunlarını, sıkıntılarını giderirse o zaman şehirde yaşamaktan başka güzel bir şey yok.
Tabii. Ya bizim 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 esnafa yapabileceğimiz başka ne olabilir ki? Yani böyle sesini duyurmak. Ya o kadar yani.
Herkesin herkesin Ramazanı hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Bu arada Anneler Günü'nü de kutlayalım. Anneler Günü geldi.
Annelerimizin ellerinden öperiz.
Bayram geliyor.
Bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Böyle bir buruk zamanda, böyle bir zamanda annemizin gidip elini öpemiyoruz yasaktan dolayı.
Evet, evet. Bu herkes için geçerli tabii. Ee, efendim Arıkbaşı'ndan iyi akşamlar.